Herkese merhaba. Bugün yirmi bir Mayıs Perşembe. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın Para Politikası Kurulu'nun toplantısı gün içindeki en önemli gündem maddemiz olacak. Saat on dörtte yapılacak olan toplantıdan elli baz puanlık bir faiz indirimi bekliyoruz. Piyasanın genel beklentisine de baktığımızda elli baz puanlık bir faiz indirimi en yüksek ihtimal olarak fiyatlanıyor. Ancak geçtiğimiz toplantıda elli baz puanlık bir beklenti varken yüz baz puanlık bir faiz indirimi, e, yapılmıştı Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası tarafından. Ancak bu e, sürprizin piyasa üzerinde çok fazla etkili olmadığını gördük. Hem, e, borsalar tarafında hem kur tarafında baktığımızda fiyatlamaya aman aman negatif bir yansıma olmamıştı. Ancak bak, e, bugün için baktığımızda birazcık negatif fiyatlama etkisi olabilir. Beklentilerin üzerinde gelebilecek bir, bir faiz indiriminin. Çünkü son enflasyon raporunda da, e, gelen rakamlar bize yıl sonunda yedi kırklık bir enflasyonu işaret ediyordu Merkez Bankası tarafından beklenen. Dolayısıyla ciddi bir, e, negatif reel faiz bölgesindeyiz mevcut enflasyona göre. Yıl sonu enflasyonuna göre de verdiğimiz reel faiz, e, diğer gelişmekte olan ülkelerin, e, oldukça altında kaldı. Burada elli baz puan üzerinde yapılacak bir faiz indirimi bu reel faizi, reel faiz makasını gittikçe daraltmış olacağından dolayı Türk lirası cinsi varlıklar üzerinde ekstra bir baskı yaratabilir. Gündemde yine swap anlaşmaları olmaya devam edecek. E, son birkaç haftadır bunun sözlü yönlendirmesine şahit oluyoruz. Dün itibariyle Katar'la yapılan swap anlaşması on milyar dolarlık bir rezerv sağladı Merkez Bankası'na ve bu rezerv tarafındaki problemlerin, e, bir miktar ortadan kalktığını görüyoruz. E, burada gelebilecek olası bir rezerv anlaşması başka bir Merkez Bankası ile ki burada hem Tokyo tarafıyla hem de Londra tarafıyla yakın görüşmelerin devam ettiğine ilişkin haber akışını takip ediyoruz. Gelebilecek yeni bir swap anlaşması Türk lirası varlıkları için olumlu bir ayrışmada, e, ayrışmaya da sebep olabilir. Diğer taraftan baktığımızda günün en önemli makro veri tarafında P M I rakamları olacak. Bugün hem Euro bölgesi tarafından P M I rakamları gelecek hem de Amerika tarafından P M I rakamları gelecek. Mayıs ayına ilişkin öncü rakamlar bunlar. Neden Mayıs ayı P M I rakamları önemli olacak? Çünkü biz üç aydır, yani pandeminin başladığı Mart ayından beri e, Nisan ayında en kötünün yaşanacağını, Nisan ayının makro anlamda, makroekonomik anlamda dip olacağını, Mayıs itibariyle kademeli toparlanmanın olacağını, Haziran'dan sonra normalleşme sürecinin başlayacağını konuşuyorduk. Dolayısıyla Nisan ayında gelen verileri aldık. Ee, orada oldukça sert daralmalar da gördük. Hem P M I'larda hem sanayi üretimi tarafında hem işsizlik tarafında ciddi, e, problemlerle karşılaştı dünya. Ancak Mayıs ayında bunların yavaş yavaş toparlanmaya başlaması bekleniyor. Mayıs ayına ilişkin de gelecek ilk veri, e, P M I rakamları. Dolayısıyla Nisan'dan daha iyi gelecek P M I rakamları piyasaların bu beklentisini birazcık gerçekleştirmiş olacak ve bir miktar da olsa piyasaları rahatlatabilir. Geçtiğimiz ayın rakamlarına baktığımızda Nisan ayında hizmet P M I Amerika'da yirmi altı seviyesine, imalat P M I otuz altı seviyesine kadar geri çekilmişti. Bugün için beklentiler imalat P M I tarafında otuz sekizleri, hizmet P M I tarafında ise otuzları işaret ediyor. Hala sert daralma bölgesindeyiz ancak bir önceki aydan daha iyi verilerin bekleniyor olması, e, ve bu gerçekleşmenin olması ihtimalinde piyasaların birazcık rahatlaması oldukça mümkün gözüküyor. E, dün zaten Amerikan endeksleri bir önceki günkü kayıplarını tamamen karşılamışlardı. Sabah itibariyle bakıldığında vadeli endeksler güne negatif bir başlangıç yaptı. Ancak Borsaİstanbul üzerinde bunun etkisinin çok kısıtlı ol-, olacağını düşünüyoruz. E, endeksin güne yatay bir seviyeyle başlamasını ve T C M B'nin faiz kararına kadar bu yatay seyrini korumasını, hafif pozitif hafif negatiflikle güne devam etmesini, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararından sonra endeksin bir yön arayışında olmasını bekliyoruz. Burada da elbette elli baz puanlık faiz indirim beklentisinin ne kadar karşılanacağı ya da ne kadar aşılacağı Türk lirası cinsi varlıklar üzerindeki fiyatlamada, e, en önemli madde olacak.